Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak valilik kısa bir süre önce kar tatili kararını açıkladı. Yaklaşık 3 gündür biliyorsunuz hafta sonu çıktıktan sonra geçtiğimiz Perşembe gününden itibaren il genelinde eğitime ara veriliyordu. Fakat yarın itibariyle bu karar değiştirildi. Yarın itibariyle Ordu il genelinde 14 ilçenin tamamında, 5 ilçede ise kısmen eğitime ara verildi. O ilçeleri sizlerle paylaşalım. Akkuş, Aybastı, Çamaş, Çatalpınar, Gürgentepe, İkizce, Kabadüz, Kabataş, Korgan, Kumru, Mesudiye ve Ulubey ilçelerinin tamamında, sahil bölgelerde bulunan Gülyalı, Altınordu, Perşembe, Fatsa ve Ünye ilçelerimizin daha çok kırsal bölgelerinde bu 5 ilçede kısmen eğitime ara verildi. Fakat bu demin sahil kesiminde bulunan 5 ilçemizin büyük bölümünde öğrencilerin nüfus olarak büyük, daha fazla olduğu alanlarda eğitim olacak yarın itibaren. Muhtemelen çarşamba gününden itibaren bir daha fazla ilçemizde eğitime tekrar dönülmesi beklenmekte. Tabii ki şu an kar yağışı yok ilimizde ama özellikle gece eksi dereceler nedeniyle buzlanma ve don olayına karşı küçük evlatlarımızın, öğrencilerimizin sağlığı nedeniyle alınan bir karar bu. Ve devam edelim. Şimdi gerçekten çetin kış şartları yaşadık. Rekor bir kar yağışına sahne oldu Ordu, özellikle sahil bölgeleri. Ve yarından itibaren artık havalar ısınmaya başlıyor. Yarın güneş yüzünü göstermese de dereceler artacak ve Perşembe günü itibariyle de güneş ilimizde etkili olacak.
Ordu'da güneş yeniden yüzünü gösterecek. Yaklaşık bir haftadan bu yana Ordu'nun 19 ilçesi beyaza büründü. Zaman zaman şiddetini artıran kar yağışıyla birlikte geçtiğimiz hafta Ordu'da kar yağışlı bir hava hakim olmuştu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava tahmin raporlarına göre ise Ordu'da çarşamba gününden itibaren güneşli bir hava hakim olacak. Kar yağışı Ordu'yu terk ederken il genelinde etkili olması beklenen güneşli havayla birlikte termometreler 7 dereceyi gösterecek. Orduları hafta sonu dahil olmak üzere bu hafta güneşli bir hava bekliyor. Öte yandan yetkililer kar yağışıyla birlikte yumuşayan toprakta havaların ısınmasının da etkisiyle kent genelinde oluşabilecek heyelan tehlikesine karşı da uyarıda bulundu.
Tabii güneşe çok da fazla aldanmamak lazım. Özellikle gece saatlerinde Ordu'da sıcaklıklar eksi dereceye düşmeye devam edecek. Şimdi fındık çok zor bir haftayı geride bıraktı. Meteorolojik izoterm görüldü Ordu'da. 40 yılda bir gerçekleşecek olay gerçekleşti ve sahil bölgelerinde termometreler eksi 10 dereceye kadar düştü. Yüksek kesimlerde eksi 26 dereceyi gördük Ordu'da. Fındık da gerçekten tüm bu şartlar altında zor bir haftayı geride bıraktı. Haliyle böyle olunca ziraat odaları, mühendisler bahçelere girdi ve hasar tespit çalışması yaptı.
Ordu dondurucu soğuklara yavaş yavaş veda ediyor. Yaklaşık bir haftadır karla mücadele eden Ordu'da herkes karın keyfini sürerken üreticiler diken üstündeydi. -14 derecelere varan soğuk havada fındığın zarar görmesinden endişe eden üreticiler fındık bahçelerini yakından takip etti. Özellikle Ordu'da karanfil açmaya başlayan bahçelerde risk üst seviyeye çıkmıştı. Ordu'da bazı ziraat odaları soğuk geçen gecelerin ardından bahçelerde inceleme başlattı. Bu odalardan biri de Gürgentepe Ziraat Odası oldu. Bölge olarak son günlerde yaşanan yoğun kar yağışı ve aşırı soğuk hava nedeniyle ilçede soğuk hava geçişinin en yoğun yaşandığı bölgede fındıkta karanfil, sürgün ve odunsu yapı üzerinde ön inceleme yapılıyor. Fındıkta don olayı yaşanıp yaşanmadığına karar vermek için hava sıcaklıklarının biraz daha artması gerekiyor. Her ziraat odası kendi bölgesinde yapacağı çalışmayla fındığın ne kadar zarar gördüğünü tespit edecek.
Dün gece iki tırın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazası nedeniyle Karadeniz sahil yolu da 2 saat boyunca ulaşıma kapalı kaldı.
İki tır çarpıştı. Karadeniz'de ulaşım durdu. Kaza Karadeniz sahil yolu Giresun-Trabzon güzergahında meydana geldi. Akşam saatlerinde başlayan yoğun kar yağışı Karadeniz sahil yolunda etkili oldu. Trabzon-Giresun güzergahının Çarşıbaşı ilçe girişindeki liman mevkiinde iki tır çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale kaza mahallinde yapıldı. Kaza nedeniyle Karadeniz sahil yolunun Trabzon-Giresun güzergahı ulaşıma kapandı. Ekiplerin yoğun çalışması sonucu iki tır yoldan kaldırıldı. Ardından yapılan temizlik çalışmasıyla yol yaklaşık 2 saat içinde trafiğe açıldı.
Kaza nedeniyle Karadeniz sahil yolunda uzun araç kuyrukları oluştu.
Ordu'da 2 gündür aranan ve kendisinden haber alınamayan 37 yaşındaki Pınar Akıncı'nın cansız bedeni bulundu.
3 gündür aranıyordu, cansız bedenine ulaşıldı. 37 yaşındaki Pınar Akıncı eve dönmeyince yakınları 22 Şubat tarihi akşam saatlerinde ihbarda bulundu. Bunun üzerine Akıncı'ya ait cep telefonu için yapılan sinyal takibinde son sinyalin Çatalpınar ilçesine bağlı Ortaköy mahallesinden geldiği tespit edilerek çalışma başlatıldı. Psikolojik rahatsızlıkları bulunduğu öğrenilen Akıncı'nın cep telefonu Bolaman Irmağı üzerindeki demir köprüde bulundu. Arama çalışmaları 3 gündür Bolaman Çayı üzerinde yoğunlaşmıştı. Jandarma, AFAD ve itfaiye ekiplerinin yürüttüğü çalışmaların 3. gününde Akıncı'nın cenazesi bugün cep telefonunun bulunduğu demir köprüde yaklaşık 2,5 kilometre uzaklıkta dere yatağında bulundu. Akıncı'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere morga kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tabii özellikle karların erimesiyle birlikte ilimizde, bölgemizde çok fazla sayıda heyelan göreceğiz gibi durmakta. Geçtiğimiz günlerde Altınordu Ulubey yolu üzerinde meydana gelmişti. Bugün de Karadeniz Akdeniz yolunda meydana geldi. Tünelin hemen çıkışında heyelan nedeniyle kaya parçaları yola savruldu. Çok şükür bir kaza meydana gelmedi ama seyir halinde olan sürücüler panik yaşadı.
Karadeniz Akdeniz yolunda facianın eşiğinden dönüldü. Birkaç gündür yoğun kar yağışı alan Ordu'da heyelanlar yeniden görülmeye başlandı. Bölgemizde son heyelan dereyolu olarak bilinen Karadeniz Akdeniz yolunda meydana geldi. Mesudiye'den Ordu'ya geliş yönünde Topçam'ı geçtikten sonra ilk tünelin çıkışında kaya parçaları yola düştü. Olay anında kayaların tünelden geçmekte olan bir aracın üstüne düşmemesi ise yüreklere su serpti. Durumu fark eden sürücüler diğer sürücüleri uyararak yolda önlem almaya çalıştı. Durumu ekiplere bildiren sürücüler bir kaza yaşanmaması için çaba sarf etti. Olay nedeniyle Karadeniz Akdeniz yolunda trafik bir süre aksadı. Ekipler tarafından kayaların yoldan kaldırılmasıyla trafik de normale döndü. Ekipler bölgede yeni bir kaya düşme olayı yaşanmaması adına tedbirler aldı.
Ordu'nun Akkuş ilçesinde nesli tükenmek tehlikesiyle karşı karşıya bulunan vaşak güvenlik kameralarına yansıdı.
Güvenlik kameraları vaşağın her anını kayıt altına aldı. Ordu'nun Akkuş ilçesi Gökçebayır mahallesinde gece saat 01.22 sıralarında güvenlik kameraların açısına bir vaşak girdi. İlçede bulunan Güneş Enerji Santrali'nin yanında bulunan yolda tek başına yürüyen vaşak saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde vaşağın santralin demir kapısına geldi, sonrasında ise karla kaplı olan yolda yavaş bir şekilde hareket ettiği anlar yer aldı. Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci sosyal medya hesabından vaşağın görüntülerini paylaşarak, "Dün gece Güneş Enerji Santralimizde misafirimiz vardı. Gökçebayır mahallemizde bulunan Güneş Enerji Santralimizin güvenlik kameralarında nesli tükenme tehlikesinde olan vaşak görüntülendi" notunu düştü. Öte yandan vaşaklar Türkiye'de nesli tükenme tehlikesi altında olan türler arasında yer alıyor ve bu tür kayıtlar türün varlığını sürdürmesi ve korunması açısından büyük önem taşıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Seyit Torun, orta ve dar gelirli vatandaşlarımız için başlatılan emlak kampanyası hakkında konuştu. Fiyatların yüksek olduğunu kaydetti.
Merkez Bankası'nın geçen ay açıkladığı verilere göre konut fiyat endeksi %165 seviyesine yükseldi. Türkiye'nin bütün büyük şehirlerinde en düşük kira fiyatı asgari ücreti aşmış durumda. Kampanya kapsamında satışa sunulan en düşük 1+1 daire fiyatı 5.650.000. Yanlış duymadınız. 5.650.000. En düşük aylık taksit ise 61.000 lira. Tekrar ediyorum. Aylık taksit 61.000 lira. El insaf. Dar ve orta gelirliye ev vaadiyle bütün devlet imkanlarını kullanarak bina inşa ediyorsunuz ve dar gelirlinin yanından dahi geçemeyeceği fiyatları belirliyorsunuz. Halbuki avantajlı bir fiyat olmalı ki, vatandaşın ödeyebileceği bir fiyat olmalı ki vatandaş alabilsin. En ucuz dairenin bir aylık taksiti yaklaşık 5 emekli maaşına ve 3 asgari ücrete denk. Gelin seçime gidelim, konut krizini halkçı belediyelerimiz desteğiyle onların geçmişte yaptığı örnek uygulamalarla halkın iktidarında biz çözelim.
Fatsa ilçesinde bulunan ve beyaz örtüyle kaplanan Gaga Gölü üzerindeki aktivitelerle birlikte oldukça güzel görüntüler ortaya sundu.
Kar yağışıyla beyaza bürünen Ordu'da kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Geçtiğimiz yıl Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalarla Tabiat Parkı'na dönüştürülen Fatsa ilçesindeki Gaga Gölü yağan karla beyaz örtüyle kaplandı. Yaz aylarında ziyaretçi akınına uğrayan göl kış ayında da vatandaşların uğrak noktası haline geldi. Fatsa Gaga Gölü'nün masalsı görüntüsü Ordu'daki kano tutkunlarını da mest etti. Kanolarla karla kaplı Gaga Gölü'nde antrenman yapan Ordu Kano Kulübü sporcuları renkli görüntüler oluşturdu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler de kanocuların bu keyifli anlarını sosyal medya hesabından paylaştı.
İlimizde son 40 yılın en ciddi kar yağışı yaşandı. Ünye ilçesi de bu yağıştan nasibini aldı. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı ilçedeki karla mücadele çalışmalarını değerlendirdi.
Meteorolojiden yapılan değerlendirmelerin ardından bölge ve ilçede son 5 günde etkisini gösteren kuvvetli kar yağışıyla birlikte soğuk hava dalgası etkili olmuştu. Kar fırtınası öncesi tüm tedbirlerini alan Ünye Belediyesi 85 mahallede seferberlik ilan ederek Ordu Büyükşehir Belediyesi ile birlikte koordineli bir şekilde başarılı mücadele çalışması yürüttü. Yağışın durmasının ardından Ünye Belediyesi bu kez cadde ve sokaklarda kar küreme çalışması yürütüyor. Gece boyunca tuzlama yapan ekipler sabahın erken saatlerinden itibaren işlek sokaklarda çalışma yürüttü.
Şubat ayının 20'si itibariyle başlayan şehrimizdeki kar yağışı belli aralıklarla kesilse bile yoğun bir şekilde ayın 25'ine kadar, yani bugüne kadar çok güzel yoğun bir kar yağışı oldu. Neden çok güzel diyorum? Çünkü bizim için hem tarım anlamında hem de yeraltı su kaynakları anlamında bir nimet. Tabii bu nimetin aynı zamanda vatandaşlarımız üzerinde keyfiyet oluşturduğu gibi eziyet oluşturduğu alanlar da var. Bu eziyetlerin oluşmaması için de yerel yönetim olarak Ünye Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi olarak da şehrimizde vatandaşlarımızın bu süreci rahat, huzurlu ve ihtiyaçlarını rahatlıkla temin edilebildiği bir süreç içerisinde yönetmek için gece gündüz demeden ekibimizle beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber hemşerilerimizin hizmetinde olduk. Biz biliyorsunuz düzenli 400 aileyi her gün ziyaret ediyoruz. Bu karın yağdığı süreçte de hiçbir ailemizi gene aksatmadan o vatandaşlarımızın evini gün içerisinde her gün düzenli olarak da ziyaret ettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Güvercinlerden, kuşlardan dahil diğer sokak hayvanlarımıza kadar hepsine bu süreçte beslenmeleri için, bu geçici sürede aç kalmamaları için elimizden gelen yardımı onlara da sağlayarak onları da unutmadığımızı, sahada onların da yanında olduğumuzu süreçte gösterdik.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Başkan Yardımcısı Ali Kemal Mehel ve ilgili birim müdürleriyle çalışmaları yerinde koordine etti.
Fatsa ilçesinde belediye tarafından turizm çalıştayı gerçekleştirildi.
Fatsa'nın turizm potansiyeli masaya yatırıldı.
Fatsa yazılması. Fatsa'nın tam giriş kapısı batı yakasında. O Çıngırt'ın Yalçın Kayası'na.
İlçenin turizm potansiyelinin konuşulduğu çalıştay Fatsa Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü koordinesinde düzenlendi.
Balıkçılık, burası önemli bir balıkçılık merkezi ve bu işten de epey bir ekmek yiyen ya da gelişim sağlayan birçok insan var. Biz buradaki bu paydaşlarımızla, arkadaşlarımızla beraber mevcut durumun bir fotoğrafını çektik, çekiyoruz şu anda Fatsa'nın ve bunu biraz daha geliştirmesiyle ilgili öneriler geliştireceğiz ve biz bu önerilerimizi politika yapıcılara ve karar vericilere sunacağız. Bundan sonrası artık onların kontrolünde olacak.
Çalıştay'da turizmciler ve akademisyenler istişarelerde bulundu.
Amacımız Fatsa'daki turizm potansiyelini ortaya çıkarmak. Evet, hemen kısa, orta, uzun vadede bu kaynakları nasıl ürüne dönüştürürüz? Ürüne dönüştürüp bunu hızlı bir şekilde tanıtım ve pazarlamasını nasıl yaparız amacıyla toplandık.
Fatsa bir turizm şehri olabilir çünkü kullanılmamış. Bu aslında bir dezavantaj gibi duruyor. Ama bizim için şu aşamada bir avantaj çünkü kullanılmamış, henüz ortaya çıkartılmamış birçok potansiyele sahip. Aşağı tarafı düşünürsek bir kıyımız deniz, yukarı doğru gidersek kültürel zenginlikler.
Doğal kaynaklarımızı, Fatsa'nın sunduğu güzellikleri turizme kazandırmak amacını güdüyoruz.
Sektör temsilcileri ve akademisyenler ilçeyle ilgili kısa, orta ve uzun vadede yapılması gerekenlerle ilgili görüşlerini dile getirdi.
Mübarek Ramazan ayı yaklaştı. Önümüzdeki hafta sonu itibariyle Ramazan ayına merhaba demiş olacağız. Ramazan ayı deyince akla gelen ilk ürünlerden birisi de hurma. Bakın hurma bu yıl hangi fiyattan tüketiciye ulaşacak?
Hurma çok faydalı, protein ve vitamin açısından çok zengin bir yiyecek. Yani Ramazan ayının da zaten vazgeçilmezi.
Ramazan ayının simgesi haline gelen hurma bu yılda iftar sofralarının vazgeçilmez lezzeti olarak market raflarında yerini aldı. Hem geleneksel tatlı ihtiyacını karşılaması hem de besleyici özellikleriyle öne çıkan hurma tüketiciler tarafından yoğun ilgi görüyor. Ancak hurma fiyatları türüne ve menşeine göre önemli farklılıklar gösteriyor.
Ramazan'ın vazgeçilmezi hurmalar marketlerimizde yerini aldı.
Üç farklı hurma çeşidimiz bulunmakta. Medine hurması, Kudüs hurması ve Bağdat hurması. Bağdat hurması kilogram fiyatı 124 lira 95 kuruştan başlıyor. Medine hurması 645 liradan, Kudüs hurması ise 475 liradan raflarımızda yerini aldı.
Tüketiciler hurma alırken hem kalite hem de fiyat avantajını göz önünde bulunduruyor. Özellikle organik ve doğal koşullarda yetiştirilen hurmalar daha yüksek fiyatlarla satılsa da sağlık açısından tercih ediliyor. Market yetkilileri Ramazan ayı boyunca hurma satışlarının artacağını ve stokların tüketici talebini karşılayacak şekilde güncelleneceğini belirtiyor.
Türkiye İstatistik Kurumu rakamları açıkladı. 2024 yılında Ordu'da hem evlenen hem de boşananların sayısı arttı.
Ordu'da hem evlenme hem de boşanma oranları arttı. Türkiye İstatistik Kurumu 2024 yılına ait evlenme ve boşanma istatistiklerini kamuoyuyla paylaştı. Açıklanan rakamlara göre Ordu'da ortalama ilk evlenme yaşı erkeklerde 28.1, kadınlarda ise 25.6 olarak belirlendi. Önceki yıllara kıyasla her iki cinsiyet içinde yaş ortalamasının arttığı görüldü. Erkeklerle kadınlar arasındaki ilk evlenme yaş farkı ise 2,5 yıl olarak kaydedildi. Ordu'da evlenen çiftlerin sayısında da belirgin bir artış yaşanırken boşanmalar da arttı. 2023 yılında Ordu'da evlenen çift sayısı 4740 iken 2024'te bu sayı 4789'a yükseldi. Boşanan çift sayısı ise 2023'te 1215 iken 2024 yılında 1317'ye çıktı. Ordu'da gerçekleşen boşanmaların %34.2'si evliliğin ilk 5 yılında, %20.8'i ise 6 ila 10 yıl arasında gerçekleşti. Öte yandan 2024 yılında Ordu'da yabancı damat ve gelin sayılarında da artış yaşandı. Yabancı uyruklu gelin sayısı 67 olurken yabancı damat sayısı 14 olarak kaydedildi.
Koşuyordu Spor Kulübü Trabzon'daki maratona damga vurdu.
Koşuyordu'ya kar engel olamadı. Vakıfbank 45. Uluslararası Trabzon Yarım Maratonu'nda Ordu'nun atletizm takımı Koşuyordu Spor Kulübü de yer aldı. Koşuyordu Spor Kulübü Trabzon Yarım Maratonu'na 30 sporcuyla katıldı.
Zorlu hava şartlarının engel olamadığı maratonda Koşuyordu Spor Kulübü başarısı ve enerjisiyle Trabzon'da fark yarattı.
Bravo David. Bak bak nasıl geliyor David'e bakar mısın sen? Süpersin. Koşuyordu. Ordu'ya doğru devam. Haydi durma David.
Koşuyordu Trabzon'dan 3 kupayla döndü. Yaş kategorilerinde dereceye giren Nehir Gökbulut, Aysuhan Durna ve Necdet Karbuz kürsü sevincini yaşadılar. Takım kaptanı ve başkanı Tan Aşkan, 27 yıldır koşuyorum. İlk defa bir yol yarışında karlı bir havada ben ve ekibim de koştu. Sportif başarı anlamında daha çok kupayla dönebilirdik fakat sakatlık yaşamadan Ordu'ya döndüğümüz için mutluyuz dedi.
David de geliyor. Bak bak nasıl geliyor David'e bakar mısın sen?
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.